Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Destur ya rical gaib. Destur ya Şeyh Seyyid. Tacül Arifin Ebu'l Vefa Hazretleri. Her kitap okunmaz, her bant dinlenmez. Gönlüne bir zehir akıtır. Ömür boyu temizleyemezsin. Okuyacaksan hak kitabı oku. Dinleyeceksen hak sözü dinle. Alimin sözünü dinle. Konuyu bilenin sözünü dinle. Her sohbet dinlenmez. Her sohbet seni yoldan çıkartabilir. Ehli sünnet olan insan hocaların sohbetlerini dinle. Kadri tarikatından Şeyh Hacı Hasan Çavuş Kıratlı. Allah nur içinde yatırsın. 17.4.2001 yılında mübarek vefat etti. Allah şefaatlerine nail eylesin. Kaybedilen tüm topraklarımızı geri alacağız. Osmanlı'yı yeniden kurup Türkiye üzerine oynanan bu Yahudi ve Siyonist oyunları bozacağız. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle. Hiç kimse durduramayacak. Bize Allah kafi. Elimizden geldiği kadar Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine kulluk etmeye bakalım. Eğer Allah'a kulluk edersek Allah bizler için bir çıkış kapısı açacaktır. Yeter ki biz Hazreti Allah'a ve onun Resulüne ümmet olalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Müşkilin var ise dervişe danış. Sükûtu cevahir, mücevher sözleri gümüş. Halini düzeltir yanına yanış. İnsan mayasıdır hali dervişin. Allah'a dua edin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine, Abdülkadir Geylani hürmetine isteyin. Onları ziyaret ederseniz hem zahiri hem batini yükselirsiniz. Gizli ve aşikar derece alırsınız. Bütün yükselen zatlar zillet imtihanını vermişlerdir. Akşemseddin ve Şeyh Hacı Bayram-ı Veli gibi. Çöplüğe atılan çarıkla ayak